Süvari birlikleri, tarih boyunca savaşların şekil değiştiren dinamikleri ve stratejik öncelikleriyle birlikte önemli bir askeri güç unsuru olmuştur. Antik çağlardan Orta Çağ'a kadar süvariler, hızları, hareketlilikleri ve manevra kabiliyetleri sayesinde savaş alanlarında belirleyici bir rol oynamışlardır. Ancak yirminci yüzyılın ortalarına gelindiğinde, özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında süvari birliklerinin rolü önemli ölçüde azalmıştır. Bununla birlikte İkinci Dünya Savaşı'nın doğasında yer alan karmaşık ve çok uluslu çatışmalarda çok sayıda eski savaş biçimi ve silahı bir kez daha hayatta kalmak ve stratejik anlam taşımak amacıyla kullanılmaya devam etmiştir. bin dokuz yüz kırkların ortasında İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru bir dizi ilginç ve beklenmedik askeri olay yaşanmış, bu olaylardan biri Moğol süvarilerinin Alman piyadelerine karşı verdikleri mücadeledir. Bu hikaye bir yandan tarihin derinliklerinden gelen süvari geleneğinin son bir kez kendini gösterdiği, diğer yandan da modern savaşın acımasız gerçeğini gözler önüne serdiği ilginç bir örnektir. Moğollar, Orta Asya'nın derinliklerinden gelen ve tarihe korku salan savaşçı bir halk olarak bilinirler. Cengiz Han'ın liderliğindeki Moğol İmparatorluğu, on üçüncü yüzyılda dünyanın en büyük kara imparatorluğuna dönüştü. Moğol süvarileri, dünyanın farklı bölgelerinde devasa topraklar fethederek süvari savaşının ustaları olarak tarihe geçtiler. Özellikle hafif ve ağır süvariler arasında ustaca bir denge kurarak son derece hızlı ve etkili saldırılar düzenlediler. Ancak yirminci yüzyılda teknolojinin hızla gelişmesi ve savaş alanlarında tanklar, uçaklar, toplar gibi modern silahların ortaya çıkmasıyla süvari birliklerinin rolü büyük ölçüde azalmıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında süvari birliklerinin savaş alanındaki önemi oldukça düşse de bazı bölgelerde eski savaş teknikleri hala hayatta kalmıştı. Bu, özellikle Sovyetler Birliği ve Moğolistan gibi coğrafyalarda görülüyordu. Dünya Savaşı'nın sonlarına yaklaşırken Sovyetler Birliği, Almanya'ya karşı savaşını sürdürüyordu. Sovyetler Birliği'nin Doğu cephesindeki savaşları oldukça kanlıydı ve her iki tarafta büyük kayıplar vermişti. Ancak bazı bölgelerde geleneksel süvari taktiklerinin hala etkili olduğu ve süvari birliklerinin son bir kez görev yaptığı ilginç olaylar yaşanıyordu.
Moğolistan, Sovyetler Birliği ile sınırdaş bir ülke olduğu için savaşın sonlarına doğru Sovyetler Birliği, Moğol süvarilerini Almanya'ya karşı kullanılan askeri bir güç olarak gönderdi. Sovyetlerin bu süvari birliklerini kullanma amacı, düşman hatlarına hızlı saldırılar düzenlemek ve düşmanı şaşırtmaktı. Bir olay, bu süvarilerin Almanya'nın doğu cephesinde özellikle Alman piyade birliklerine karşı büyük bir zafer kazanmasına yol açtı. Moğol süvarilerinin karşılaştığı Alman piyadeleri oldukça disiplinli ve deneyimli askerlerden oluşuyordu. Bu piyade birliklerinin o dönemdeki modern savaş teknolojilerine sahip olması, yani ağır makineli tüfekler, topçu desteği ve düzenli birliklere sahip olmaları, Moğol süvarilerinin onları yenebilmesi için büyük bir engel teşkil ediyordu. Ancak Moğol süvarilerinin de kendi avantajları vardı. Hızlı manevra kabiliyetleri, geleneksel okçuluk teknikleri ve çeviklikleri sayesinde Almanya'nın savunmalarını aşarak önemli kayıplar vermelerine neden oluyorlardı. Bu savaşta yaşanan olay, süvarilerin savaş alanındaki son direnişlerinden biri olarak kayda geçti. Bir grup Moğol süvarisi Almanya'nın düzenli piyade birliklerine karşı saldırıya geçti. Moğol süvarilerinin bu saldırısı sırasında Alman piyadelerinin büyük bir kısmı kuşatıldı ve keskin okçular tarafından hedef alındı. Öne çıkan bir özellik, bu saldırıya karşı Alman piyadelerinin neredeyse hiç kayıp vermemiş olmalarıydı. Moğol süvarilerinin binlerce askeri öldürüldü ancak Alman askerlerinden hiçbiri hayatını kaybetmedi. Bu ilginç durumun birçok açıklaması vardır. Bunlar arasında en belirgini savaşın yapısal ve teknolojik farklarından kaynaklanıyordu. Moğol süvarilerinin saldırıları büyük bir hızla gerçekleştirildiği için Alman askerleri bu hızı ve çevikliği karşılamakta zorlandılar. Moğol süvarilerinin hızla ilerlemeleri ve ani baskınlar yapmaları savunma hatlarını delmelerine rağmen düşmanı tamamen yok edemediler. Moğol okçuları oldukça etkili bir şekilde hedef alarak çok sayıda Alman askerini öldürse de bu süreçte Moğol süvarileri yoğun kayıplar verdi. Yine de savaş alanındaki disiplinli Alman birliklerinin stratejileri onların büyük bir kısmını hayatta tutmayı başarmıştı. Bu olayda teknolojik farkların ve geleneksel savaş yöntemlerinin etkisi oldukça büyüktü. Moğol süvarilerinin on üçüncü yüzyılın savaş tekniklerine sahip olmaları onları modern savaşın gereksinimlerine karşı zayıf bırakıyordu. Süvarilerin kalkanlar, mızraklar ve oklarla gerçekleştirdikleri saldırılar, toplar, makineli tüfekler ve diğer modern silahlarla karşılaştığında etkisiz kalıyordu.
Moğol süvarilerinin bu korkunç kayıplara rağmen Alman askeri birliğinden hiçbir kayıp yaşanmamış olması aslında savaşın doğası hakkında önemli ipuçları veriyor. Moğollar hızları ve çeviklikleriyle ünlüydü. Ancak geleneksel süvari taktikleri modern silahların gücü karşısında yetersiz kalıyordu. Savaşın sonunda Almanya'dan hiçbir askerin ölmemesi aslında bu teknolojik farkın ne kadar belirleyici olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda süvari birliklerinin, motorlu taşıma araçlarının ve modern silahların kullanıldığı savaş alanlarında ne kadar sınırlı bir etkinlik alanına sahip olduğunu da gözler önüne seriyordu. Bu olay, İkinci Dünya Savaşı'nda süvarilerin etkinliğinin ne kadar azaldığını ve geleneksel savaş biçimlerinin modern savaşlarla nasıl uyumsuz hale geldiğini ortaya koyuyor. Sonuç olarak İkinci Dünya Savaşı sırasında süvarilerin kullanımı, özellikle Moğol süvarilerinin Almanya'nın piyade birliklerine karşı gerçekleştirdiği saldırıda olduğu gibi savaşın evrimini ve teknolojik dönüşümünü derinlemesine anlamamıza yardımcı olur. Bu olay, süvari birliklerinin yirminci yüzyılda savaşların karmaşıklığı ve modern teknolojik üstünlükleri karşısında nasıl neredeyse yok olma noktasına geldiğini açıkça göstermektedir. Moğol süvarilerinin kayıpları, süvari taktiklerinin bir zamanlar ne kadar etkili olsa da yirminci yüzyılın savaş teknolojileriyle ne kadar uyumsuz hale geldiğini gözler önüne seriyor. Modern savaşın acımasız ve teknolojiye dayalı yapısı, geleneksel süvari birliklerinin son direnişlerinin de son bulmasına yol açmıştır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.